Hocayı arıyorum, ameliyat yok. otuz günde bin yedi yüz kişi aramış, hasta az yapıyor diyorlar. Yani evet, yani sizi aradılar diye hasta sayısı artacak diye bir şey yok. Ama yani tutup reklamı arttıralım. Tamam, reklamı arttırdığımız zaman biz bu bin yedi yüz kişiyi iki bin yedi yüz yapacağız. Ya da üç bin yedi yüz yapacağız. Yani talebi yoğunlaştıracağız. Ya talebi yoğunlaştırdığımız zaman da, da bu sefer satıcı beni iki yüz kişi arıyor, hangi biriyle ilgileneyim? Ya ilgilenmediğiniz zaman da kendimizi hasta yerine koyalım. Ya fiyatımız bu, yerimiz bu, arayabilirsiniz şeklinde bir dönüş yapıldığı zaman onlar da ilgilenmeyecek diye dönmüyorlar. Karambole bir yapıya gidiliyor. Dolayısıyla hani belirli bir noktada kilitleniyorsa adet kaç? otuz hasta. Ne üstü oluyor ne altı oluyor. Yani birinin burada elini taşın altına koyması lazım. Ajans olarak bizim yapabileceğimiz performansı arttırmak, daha fazla zaman ayırmak ya da insanların daha ilgili olabilmesini sağlamak. Ama ilgiyi arttırdığımız noktada da satış ekibi yeteri kadar ilgilenmezse bu bir anlam ifade etmiyor. Ha burada işletme sahibi olarak hocanın biraz kaynak ayırıp satış ekibini ikiye bölmesi lazım. Yani birine yirmi talep, birine yirmi talep, birine yirmi talep şeklinde ve ya da otuz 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 olabilir. Her birine ortalama karar bir talep gönderip üzerlerindeki diğer iş yüklerini alıp yani sadece bununla uğraşacaklar. Dolayısıyla elinde bir bahane kalmayacak. Çünkü arıyoruz. Niye zamanında geri dönüş yapmadınız? E onunla ilgileniyor, bununla ilgileniyorum, şununla ilgileniyorum. Ötekini arıyoruz. Ne oluyor, ne bitiyor, satışlar nasıl diye. İşte hastanede şununla da ben ilgileniyorum. Sabah altıda kalkıyorum, beşte kalkıyorum. Çok yoğun. Hocayı arıyorum ameliyat. Kurgusal bir düzen var. Yapısal bir reform gerekiyor burada. Yani bu noktada yani ajansı kötülemek yerine oturup toplantı alıp herkesin pozisyon değişikliğine gidebileceği bir şekilde yapması lazım. Yani satıcının bilgisayar başında oturup çalışması gerekiyor. Hocanın ekibin ihtiyaçlarına cevap vermesi gerekiyor. Ajansın da gelen giden talepleri takip edip, ki bizim yaptığımız gibi, yeteri kadar ilgi gösteriyorlar mı, mesaj atıyorlar mı şeklinde bakması lazım. Yoksa hani bu kurgu kırılmıyor. otuzda ya da otuz beşte ya da kırkta sabitte kalıyoruz. Yani bu şey değil yani hocanın daha fazla reklam verelim işi genelde daha ileri götürmüyor, daha kötüye götürüyor. Bu sefer millet arkamızdan sövüyorlar. Mesaj attım, dönmediler. Aradım, telefonları açmadı gibi yorumlar gelmeye başlıyor. Bu noktada da satış da azalmaya başlıyor.